Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Hellcase'deyiz ve 1100 dolarlık bir bakiyemiz var. Bugün sizlerle birlikte bunu bakiye ile beraber katlamaya, güzel item almayı deniyor olacağız. Sizler de burada oynayıp katlamak isterseniz eğer promosyon kodu kısmına gelip buraya NEKEC yazıp uygula derseniz hocam %10 ekstra bonus ve 70 cent bedava bakiyenizi alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada kartından kriptosuna, skinine, hediye kartına, papara, PayPal'de tüm ödeme yöntemleri mevcut. Tek yapmanız gereken burayı üst kısmı da yapabilirsiniz. Yani NEKEC yazıp uygula dedikten sonra hocam bak burada direkt onayla dedik mesela NEKEC için. Hocam hemen mesela diyelim ki 10 attık. Gördüğünüz gibi 1 dolar da bedava. 100 attık 10 dolar bedava. 1000 attık 100 dolar bedava gibi. Gördüğünüz gibi hocam tüm ödeme yöntemleri mevcut yani ayrıyetten ve 70 cent bedava bakiyeyi de kaçırmayın. %10 bonusunu da kaçırmayın diyorum hocam ben. Ayrıyetten başlatmış olduğumuz bir çekilişimiz var. 28 ya da 27 günü kalmış olması lazım. Hemen ona da bakalım. Tek yapmanız gereken videonun açıklamasındaki linkten çekilişim yazan yere tıklamak. Tıkladıktan sonra sizi buraya atacak. 4 dolar veya üzerinde bir yükleme yapacaksanız bu kodla yapın. Hem paranız size kalıyor hem %10 ekstra bonus kazanıyorsunuz. Bir de Twitter'da paylaş var. Bunu da yaptığınız sürece 192 dolarlık eldiven veriyoruz. Bir de 7 dolarlık bir tane Mount Fuji DM9 veriyoruz. Totalde tam tamına 200 dolar değerindeki bir çekiliş. Buna katılmak isterseniz sizler de dediğim gibi videonun açıklama kısmından gelip gerekli şartları yerine getirerek katılabilirsiniz. 51 tane katılımcımız var. Daha da 26 günümüz var hocam. Siz videoyu izlerken tam 26 kalmış olacak. 26 gün 15 saat dediğim gibi tam 26 kalmış olacak. Şimdi hazırsanız videoya geçelim hocam. Hocam şimdi bu 1000 dolar bakiyeyle ne yapacağız? Bir Case Battle'dan gidelim hocam. Bir Case Battle'a bakalım. Güzel bir şey açan var mı? Güzel bir şey açan şu arkadaşınkine katılacaktım, 50 dolar civarındaydı. Bir daha açan olursa hemen gireyim ona, yoksa kendim başlatacağım hocam artık. Yok sanırım açan falan yok. Ben kendim başlatayım en iyisi. Buna kasa ekle diyoruz hocam. Ne ekleyelim bugün? Şu Prince kasasından 3 tane. Hard Luxury'den 2 tane ya da Diamond 2 tane, Hard Luxury 3 tane. Oha çok geçti lan. İkişere düşürsek 1200. Diamond'ı bir düşürsek 1000 açabiliyoruz. Tamam o zaman beşli bu şekilde olacak şekilde 1v1 herkese açık. Başlat dedim hocam. Klasik modda bakalım. Başlattık. Güzel bir şey alabileceğiz mi? Şansımızı deneyelim bakalım. Normal modda alabilirsek gayet tatlı olur. Şu an önde başladık sanırsam yok. Bot daha önde başlamış. Neon Rider daha pahalı olanmış. Yine daha pahalı olanı çekti büyük ihtimalle. Yo, ben daha pahalı olanı çekmişim. Gayet güzel hocam. Gayet tatlı. Bir tane daha Simov çektik. Bu da gayet güzel. Ama biz bunlardan bir bıçak falan bekliyoruz. Yoksa verdiğimizi geri alacağız. Redline çektik ikimiz de. Aynı paralığını çektik hatta. Hadi bundan bari güzel bir şey ver ya. Neon Rider'la geçme bari önüme. İyi. En azından verdiğimizi geri aldık hocam. Yo. 1000 dolar verdik. 1200 dolar aldık. Tamam hemen bunu sat dedim hocam. Bu 200 dolar kar bize yetmez çünkü. Aslında nereden baksan 200 dolar 8000 9000 lira güzel para. Ama kime göre neye göre yeter? Yani bana göre yetmez hocam. Size göre yetiyorsa 200 dolarınızla bedava bıçak bakiyesi kazandınız. Çekin bıçağınızla beraber yatırdığınız bakiyeyi tümleyip. O da artık sizin tercihiniz hocam. Ama ben burada bırakmayacağım. Hangi kasadan denenir? Şu büyüklerden de denemek istemiyorum. Zortlatabilir. Çok da bir bakiyemiz yok.
Başka kasalardan deneyelim. Şu kasadan 3 tane atacağım. Doppler'dan atacağım 3 tane. Bir de Ototronik'ten atacağım. Şöyle 4 tane atabiliyoruz mu? Atabiliyoruz. Şöyle şu şekilde hocam. 1v1 herkese açık. Savaş oluştur dedim. Bunda güzel bir şey alacağımızı düşünüyorum. Bu kasalarda güzel farm kasalarda yani düşerse 4K'lıklar falan da düşebiliyor. Bakalım şansımızı deneyelim derken sağdaki V'de 500 dolarlık bıçak düştü hocam. Bize de gelir mi şöyle güzel bir şey? Hadi be. Boş ver 40 dolarlık P250 ya. Dayıcım bizi de bir gör ya. Hadi. Bunlardan gelsin bari bir bıçak bıçak bir şey attı artık. Keşke underdog açsaydık dedirttirecekler illa bize ya. Yok, bu da pahalı mı? Bu da aynı yani, arada 500 dolar fark var şu an özetle. Bari Ototronik'ten gelsin bir tane karambit marambit düşsün ya. Bunlardan da düşmezse nane yedik hocam. Cıvık yumurtaya döndük. Bu ne böyle? Ayda son anda bir şey gelmediyse battı balık yan gider hocam. Yapacak hiçbir şey yok. Ben bunlardan ne zaman açsam bir bıçak, bir eldiven, bir şey düşürüyorum yani de şimdi düşmeyeceği tuttu ya da böyle işte ucundan kulağından kaybettim. Hocam ne diyeyim yani, yapacak bir şey yok. Loz video bu videoda, loz video, yapacak bir şey yok. Şu arkadaşın açtığı battle'a katılamadık yine, bak o da gitti. Ay ay, kendimiz oluşturak bir tane 70 dolarlık 4v1 anasını satayım bas. Nerede şöyle şey kasaları nerede? Benim kapsül kasasından deneyeceğim ya. Gold Style. Kaç tane ekleyebiliyoruz? 69, 64, 4v1 herkese açık. Bastım anasını satayım. Gelirse gelir, gelmezse buradan gelse de dönemeyiz de. Hani 400-500 olsa en azından geri çıkmaya çalışırız. Ümidi kökten kesmez derken Peri'ye bir şey attı, bize gene atmadı. Hocam loz almasaydık iyiydi ya. Son 3-4 videodur bayağı kazandık ama yani bu yine koymaz bize sonuç olarak bakarsak. Neden derseniz son 3-4 videoda 3-4 bin dolarlık kar aldık. Bu da siteye geri verdiğimiz sadaka gibi düşünebiliriz. O yüzden canımızı üzmeye gerek yok. Ama tabii ki bunda da winleseydik güzel olurdu. Niye olumsuz düşünelim derken en sağdaki hayvan gibi çekti. Vay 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 vay. Bir biz çekemedik hocam, burada da yaptık vallahi bak. Yok, yapacak bir şey yok hocam. Bu video katlayamadık. Bu video battık hocam. Az da şu vartaklardan kullanalım. Az kullandığınızı depozit attınız ya burada. Üstüne geldiniz hani NEKEC kodunu kullandınız. Burada işte mesela bedava vartak alıyorsunuz. 500 tane attınız, 2500 tane vartak alıyorsunuz. Mesela buradan geliyorsunuz 2500 tane vartakla da şundan açabilirsiniz aslında ya. 2-3 kasaysanız 2800 tane birikmiş olur. Sonra da gelir bir tane bundan açarsınız hocam. Buradan da bir tane bunda da durmadı bari. Eyvallah hocam. Bu kaçlık? Buradan da bir tane 5-6 dolarlık böyle free alabilirsiniz. Yani dediğim gibi yapacak bir şey yok. Bu video loz oldu. Başka bir videoda tekrardan denerken görüşmek üzere hocam. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay hocam.